Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Böylesi önemli bir gecede bizlerle olduğunuz için ve biz de sizi gördüğümüzden dolayı çok mutluyuz. Öyle değil mi Umut?
Evet, hoş geldiniz.
Ben Deniz, bu akşamki sunucunuz, TUAS kanalından da bildiğiniz Taygen ve yanımda da bu akşamki bir diğer sunucumuz olan Umut var.
Konuk. Umut.
Evet, oylarınızda sonunda açtığımız anketler doğrultusunda 14 ayrı kategorideki ve her kategorideki 4 aday birbiriyle yarıştılar ve kazananlar artık sonunda belli oldular. Heyecan nasıl Umut?
Yani çok değil ama hafiften var. Zaten bazılarının kazanları belliydi. Bazıları ise hani beklenmedik kazanlar da oldu. Olmadı değil.
Evet, açıkçası beni de sürprize uğratanlar oldu. Ödül törenimize başlamadan önce yalnız altını çizmek istediğim son bir şey daha var. Biz bu adayları My Anime List'teki puanlarına göre sıralayıp öyle seçtik ve olabildiğince çeşitli seri barındırmak istediğimizden dolayı farklı farklı animelere de yer verdik. Ve o zaman gecemize başlamamızı ister misin?
Başlayalım.
Ve o zaman animelerin gizli kahramanlarıyla başlayalım. İlk ödülümüz bir animeye değil de bir animenin ilgili kişisine gidiyor. Karşınızda en iyi ses sanatçıları. İlk sırada Yuki Kaji var. En önemli seslendirmeleri ise Attack on Titan'dan Eren, Boku no Hero Academia'dan Shoto ve son olaraktan Nanatsu no Taizai'dan Meliodas.
巨人から遠ざかるために巨人殺しの技術を磨くって仕組みをよ。
Ardından Rie Takahashi, hatta bu listedeki tek kadın seslendirmen kendisi. En çok bilinen rollerinden birisi büyük ihtimalle Megumin'dir. Yani Konosuba'nın ne kadar popüler olduğunu düşünürsek. Ardından Emilia ve son olaraktan da son dönemlerin yıldızı, hatta bu senenin yıldızı olan Hoshino Ai.
でも私は美青年の子たちとも契約してるから、その子たちとだって戦えるし。
Üçüncü sırada Yuto Umemura. Kendisi Vinland Saga'daki Thorfinn'in seslendirmeni, yılların eskidemediği Monster animesinde Johan'ın seslendirmeni ve son olaraktan da Bungo Stray Dogs'taki Nakajima Atsushi'nin seslendirmeni.
忘れるなよアシェラッド。戦士としててめえを決闘で破ることだけが俺の望みだ。
Son olaraktan da Junya Enoki. Junya Enoki ise Jujutsu Kaisen'deki Yuji, şey neydi o? Uzaya gittikleri NASA'lı çocuk.
Uzaya değil. Tonikaku Kawaii.
Ha, Tonikaku Kawaii. <laughs> Evet.
Uzaya gidiyorlar.
Çocuğun adı NASA ya. <laughs> Evet. Neyse, Tonikaku Kawaii'deki NASA ve son olaraktan da JoJo'nun 5. sezonundan Fugo Pannacotta.
İlk kez duydum.
Ben de ilk kez duydum. Bütün JoJo hayranlarından özür diliyoruz. Şu anda nefes alıyoruz ya, bu da aslında bir JoJo referansı. Bunun da altını çizmemiz lazım. Bu senenin en iyi seslendirmeni sizin oylarınızda Yuki Kaji oluyor. İnanılmaz, inanılmaz.
Yuki Kaji cidden Eren'le olan performansları çok etkileyiciydi bana kalırsa.
Tabii canım. Evet.
O karakterin bağırıntıları, çığırıntıları, bütün duyguları karakteri yaşatması bence muhteşem ötesiydi.
Benim adayım açıkçası Junya Enoki'ydi. Çünkü Jujutsu Kaisen'de bu sene Itodori'yle yaptığı ses aktörlüğü benim gayet beğenim toplamıştı.
Hoşunu beğendin mi?
Evet.
Ama seyirci çoğunluk Yuki Kaji dedi.
Ama yani her sezon Yuki Kaji nereye kadar adam 3 senedir arada kazanıyor.
Ama 3 senedir çok iyi. Bu yadsınamaz bir gerçek. Her neyse, madem sesle girdik, müziklerle devam edelim, ne dersiniz? Ve karşınızda en iyi açılış müzikleri. Evet, ilk olarak Mushoku Tensei'nin Spiral. İkinci olarak Attack on Titan'ın Saiga no Kyojin.
Saigo no Kyojin.
Saigo dedim ben de.
Saigana.
Saigo.
Sen Saiga dedin.
Üçüncü sırada yani ortalığı kasıp kavurdu. Oshi no Ko'nun Idol'ı var.
無敵の笑顔だらすメディア。知りたいその秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。
Dördüncü sıradaysa Tengoku Daimakyo'nun Innocent Arrogance'ı var. Bu senenin en iyi açılış müziği tahmin ettiğiniz üzere Oshi no Ko Idol'a gidiyor.
Innocent Dragons'a. Hak etmiyor.
でも目を奪われてく君は完璧で究極のアイドル。
Muhteşem bir başarı. Yani %80 gibi bir oy oranı almıştı galiba. Ya da 60 mıydı?
67 değil miydi ya? Ben öyle hatırlıyorum.
60-80 civarı, şöyle söyleyeyim, rakiplerini ikiye katladı yani.
Yok etti.
Madem açtık o zaman kapatalım. Karşınızda en iyi kapanış müzikleri bu senenin. İlk kapanış müziği Yamada Kun'dan Trick Art. Ardından sezonun Harry Potter parodisi olan Meshal'ın Cho Cream Funk.
クリーミーに今一口欲しいわ。
Vinland Saga'dan Without Love.
I played the game of life and had a ball. Crazy of me to think I had it all.
Son olarak Sousou no Frieren Bliss.
を咲いて闇をほどいて夢の中は濁ら
Ve en iyi kapanış şarkısı ödülü Sousou no Frieren'e gidiyor.
忘れぬよ結ぼう。
Şaşırtıcı.
Çok şaşırtıcı. Ben açıkçası burada Vinland Saga'nın yani kazanmasını beklerdim.
Ya ben Frieren'e verdim ama hani Frieren kazanacağını çok düşünmüyordum. Hani ben daha çok Frieren'den başka şeyler bekliyordum. Geleceğiz oralara da.
Spoiler vermeyelim.
Evet.
En iyi ana karakterlerle devam edelim. Frieren, Rudeus, Eren ve Thorfinn. Evet Umut'cum, senin burada favorin kimdi?
Thorfinn.
Benim de Thorfinn'di.
Tesadüfe bak. Tesadüfe bak.
Ama kazanan Eren oluyor.
Her seneki gibi.
En başarılı kötü karakter 2023 senesinin. Yhwach. Özür diliyorum Bleach hayranlarından, doğru okumamış olabilirim.
Bence kimse okuyamıyor onu doğru. Hani zor bir isim var.
Kaido, Toji ve tanıdık bir isim Eren. Hakkında çok fazla tartışmalar var. Eren iyi karakter mi, kötü karakter mi, yoksa ana karakter mi diyerekten.
Ana karakter canım o kadar değil.
Onu da tartışıyorlar, merak etme. Başarılı bir karakter. Her neyse, çok uzattık. 2023 senesi animelerinin en başarılı kötü karakteri sizlerin oylarıyla Toji.
Bir şey demek istemiyorum. Çok ederim.
Konuşursam ağır konuşurum diyor. Sence kim olmalıydı o zaman?
Ben hiç mi seçmezdim? Hani belki Kaido. Çünkü yani kötü karakter sadece şey değil hani güçlü olduğu için kötü olmasının bir manası yok. Hani bir hedefi olmalı, bir amacı olmalı.
Motiflerinin iyi olmasından bahsediyorsun değil mi?
Aynen.
Haklısın. Ben o yüzden Eren demiştim açıkçası, oyumu Eren'den yana kullanmıştım. Lakin olmadı. Ve 2023'ün en kültürlü animesi. Adayları göstermeyeceğim. Belli başlı YouTube politikaları doğrultusunda.
Malum sebeplerden ötürü gösteremiyoruz.
Tsundere Series deyip bence geçerim derim. Tebrik ediyoruz Tsundere Series'i. Muhteşem bir 4 bölümlük kültürlü bir anime kendisi.
Devasa.
Bu kültürle birazcık da olan başka bir kategoriye geçiyoruz. 2023'ün en iyi romantizm anime adayları işte karşınızda. İlk adayımız Boku no Kokoro no Yabai Yatsu. Kimi wa Houkago no Insomnia geliyor ardından. Arkasından Watashi no Shiawase no Kekkon ve son olaraktan da Yamada-kun. Ve 2023 animelerinin sizin oylarınızla seçilen en iyi romantizm olanı Yamada-kun.
Hak ediyor. Hak etmiyor değil ama şahsen ben oyumu Watashi no Shiawase no Kekkon'a vermiştim.
Ben hiçbirine vermemiştim çünkü hiçbirini izlemedim. O yüzden seyircilerin artık şeylerini, oylarını bırakmak zorundayım. Ardından 2023'ün en iyi komedi animesi.
Komedi.
Komedi.
İlk adayımız Spy Family. Ardından kopyası olduğundan dolayı çokça eleştirilen Buddy Daddies. Yüz Kız Arkadaş. Japonca adını veremiyorum. Çok uzun.
Kimi no koto ga dai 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 daisuki no 100人の彼女。
Madem başladın, sonuncusunu da sen söyle istersen.
Kage no Jitsuryokusha ni Naritakute.
Evet, Kagejutsu.
Dünyanın kısaltması.
Suka Suka varken Kagejutsu bence iyi kalır yani. Her neyse. Bu yılın, daha doğrusu bu yıl değil artık da, 2023'ün en iyi komedi animesi Kage no Jitsuryokusho ni Narita Kute ni bir şeyler.
Geçtiğimiz yılın. Naruto.
<laughs> Buyurun oylarınızla.
Siz seçtiniz.
Daha yeni izledim. Keyifliydi ama bence Yüz Kız Arkadaş kazanmalıydı yani.
Ben şeye verdim. Buddy Daddies'e verdim.
Buddy Daddies'e veren bir azınlıktasın yani o zaman. Güldük. Hadi biraz ağlayalım. Karşınızda 2023 senesinin en iyi dram animeleri. İlk olarak Vinland Saga, ardından Kusuriya no Hitorigoto, Oshi no Ko çok tartışıldı. Son olaraktan da Sousou no Frieren. O da tartışıldı aslında. Dram mı değil mi diyerekten bayağı epey bir tartışması döndü.
Ya Frieren hikayesi çok yani dram içerdiği için bence dram kategorisine girer ama hani Oshi no Ko'da hani belli bir yerden sonra dramdan bir tık uzaklaştığı için anlayabilirim tartışma olayını ama hani dram yine de vardı Oshi no Ko'da hani.
Hı.
Çok devasa olmasa da.
Anlıyorum ama bütün tartışmalara rağmen rakiplerini ikiye katladı Oshi no Ko.
Evet.
Ve bu senenin en iyi dram animesi Oshi no Ko oluyor. Gizem'le devam ediyoruz. Çok merak etmiştiniz değil mi? 2023'ün en iyi gizem animesi adayları karşınızda. Aslında Japonya sınırlarının dışına çıkıyoruz ve Link Link bizi selamlıyor oradan. Ardından Tengoku Daimakyo geliyor. Kusuriya no Hitorigoto ile tekrardan karşılaşıyoruz ve adını adaylığa ilk defa yazdıran Bungo Stray Dogs geliyor ardından.
Bence
Bence buradaki favori zaten netti yani.
ya Tengoku ya da Kusuriya.
Aslında Bungoku'yu da elememek lazım.
Hani ya Bungo evet çok elememek lazım ama hani izleyen ve konuşan insan sayısı çok az Bungo Stray Dogs'u.
Evet, yani özellikle bizim ülkemizde bayağı az diye düşünüyorum.
O yüzden.
Ama en azından bizim ikimizin favorisi net belliydi. Tengoku Daimakyo. 2023'ün en iyi fantezi animesi adayları. Bu sezon epey çalkantılı bir dönem geçiren Mushoku Tensei var. Ardından Bleach geliyor. Tekrardan eski bir dostla karşılaşıyoruz. Kagejutsu ve son olaraktan da Sousou no Frieren. Evet, senin favorin neydi Umut'cum?
Frieren.
Frieren miydi?
Frieren.
Kagejutsu'yu izleyene kadar benim de Frieren'di. Ama seyircilerimiz de bizimle aynı düşünmüş olacak ki bu senenin en iyi fantezi animesi Kage no Jitsuryokusho oluyor.
Frieren.
Hani Kakejutsu kötü bir fantezi serisi değil. Ama hani bir fanteziden daha çok hani isekai olduğu için, belki de isekai'nin çoğu da fantezi katlettiği için ben daha normal bir fantezi olan Frieren'i tercih ediyorum bu yerde hani.
Senin görüşün kendine, seyircilerimizin görüşü kendine. Beni alakadar etmiyor.
Benim görüşüm doğru. <laughs> Evet, bu senenin en akıcı görselliğine sahip olan serileri Undead Unluck, Zom 100, Kimetsu no Yaiba, Tengoku Daimakyo. Benim burada tercihim açıkçası bu sezonki şeyinden dolayı daha ilgimi çekten dolayı Tengoku Daimakyo oldu ama size göre bu senenin en iyi animasyona sahip serisi Kimetsu no Yaiba.
Hı hı. Bence hak etmişti. Ve rakiplerine de bayağı fark attı. Gene %60 gibi bir istatistikle bayağı fark koydu.
Tabii canım. Hem de izleyen sayısının fazla olmasından dolayı daha rahat bir oy buluyor kendine.
Evet, yani açıkçası Kimetsu no Yaiba'nın gereksiz de bir popülerliği var. Hani ben bunu
<laughs> Gereksiz.
spor animesi diyerekten bir kategori açsaydım ve oraya Kimetsu no Yaiba koysaydım gene %20 oy falan alırdı yani.
Abi kılıç falan var yani spora da.
Tabii orada da bir efor sarf ediyorlar yani.
Ya tabii canım, spor oğlum.
Pekala, artık son iki kategoriye ve gecenin en önemli adaylarına geliyoruz. 2023'ün en iyi aksiyon animesi. Birinci sırada Bleach. Ardından Gariban'a çok üzülüyorum. Danmachi. Tekrardan Kimetsu no Yaiba ve son olaraktan da Jujutsu Kaisen. Sence kim Umut?
Ben burada Jujutsu Kaisen'e verdim.
Danmachi! <laughs>
Hani hak ediyor aksiyon konusunda. Hani taş gibi aksiyon sahneleri vardı ve bunu her ne kadar doğal yollarla olmayan animasyonla birleştirseler de hani
İnsanlık suçu olacak şekilde.
evet. Ama taş gibi sahneler vardı. Bunu yadsıyamam. Yapacak bir şey yok.
Seyircilerimiz de seninle aynı düşünmüşler. Bu senenin en iyi aksiyon animesi Jujutsu Kaisen oluyor. Geldik o beklenen ana.
Yılın animesi.
2023 senesinin anime adayları. Vinland Saga, Attack on Titan, Sousou no Frieren ve Jujutsu Kaisen. Ama öncelikle sponsorumuz yok.
Aa, keşke. <laughs> NordVPN.
Discord sunucumuza uğramayı unutmayın. Bu listenin hazırlanmasında onların da emeği vardı. Aşağıya hem QR kodu olaraktan hem de link olaraktan bırakacağız. Ve senenin en iyi animesi sizin oylarınızda Jujutsu Kaisen oluyor. İnanılmaz, inanılmaz.
Hak etti.
Hak etmedi.
Hak etti.
Hak etmedi.
Yani
İnsanlık suçu yapılan bir şey hiçbir şey kazanmayı hak etmiyor. Bu kadar basit.
ürünün nasıl yapıldığını önemseyen bir toplumda yaşamıyoruz Umut'cum. Üzgünüm. Ürüne bakıyor herkes.
Zaten yaşasak öyle kapitalizm bir şey olmazdı. <laughs> Büyük ihtimalle.
Evet ama ödül törenimizin konusu bu değil. Her neyse, yılın anime ödülleri bu şekildeydi. TUAS olaraktan gene özgün bir işe imza atmaya çalıştık. Bizimle bu gece de beraber olduğunuzdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Yani çok da değil ama yine de sağ olun geldiğiniz için. Seneye geleneksel TUAS anime ödülleri ikinci senesinde görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın.